İdil.
Ne oluyor?
Sen bir anlat bakayım bana. Ne o masada öyle imalı imalı konuşmalar?
Aa, neye alındınız ki, ben bir şey demedim.
Kıvırma şimdi.
Aa, çocukların için üzülüyorsun. En azından Gülsüm dizinin dibinde dedim. Ne dedim? Vallahi çok ayıp. Ama galiba sizin başka bir derdiniz var Yeter Hanım. Anlatın bakalım. Yoksa Gülsüm sandığımız kadar masum değil mi? Yoksa siz onun kirli çamaşırlarını örtmek için bir suça ortak mı oldunuz?
Bana bak.
Yerinde olsam benimle iyi geçinirdim Yeter. Bak mesela Safiye benimle çok iyi geçiniyor. Bütün sırlarınızı anlatıyor bana.
Ne diyorsun sen be?
Benimle dikkatli konuş. 3 kuruşluk aklınla çevirdiğin dolaplara pişman ederim seni. Gülsüm'ün çevirdiği dolapları, Bodrum katında doğurduğunu mesela, doktorun ona yardımcı olduğunu, Safiye'yi, her şeyi herkese tek tek anlatırım. Zaten Handan şüpheleniyor bu bebek kimden diye. Onu ben frenliyorum test yaptırmasın diye. Ama bak, Ferhat'ı kim durdurur? Onu ben bilemiyorum.
Bittik kız. Bittik biz, mahvolduk kız, mahvolduk.
Ne oldu?
Açtın başımıza bir bela, elimize ayağımıza dolaşıyor şimdi.
Ne oldu anne? Hiçbir şey anlamadım. Söylesene.
Daha ne olsun kız? Safiye iblise gitmiş, İdil'e her şeyi anlatmış. Bebek benim değil Gülsüm'ün demiş. Hadi bakalım. Ne yapacağız şimdi?
Ne?
Ya o İdil herkese söyler, herkese. En başta Namık dayın duyar. Sonra Ferhat abin gebertirler bizi Gülsüm. Biz ne yapacağız Gülsüm? Bir şey söyle. Nasıl kurtulacağız bu işten? Nereye kız? Gülsüm. Allah'ın cezası. Olmaz olasıca. Ah, ah.
Uyumuyor mu?
Yok. Ne uyuyor ne de uyutuyor.
E gazı vardır belki Abidin.
Gark gurk etti çıkardı da uyumuyor kerata. <laughs>
Dur bir dakika. Geliyorum ben şimdi.
Nereye?
Otur.
Oturunca daha beter ağlıyor ya. Ah be oğlum, uyu be oğlum, uyu be Kamil'im ya. Allah aşkına uyu ya. Ne işe yarayacak o? Isıtacak mısın?
Hayır. Sesini duyacak.
Vildan, iyi misin sen?
Olacağım. Herkese, her şeye rağmen olacağım.
Derdin ne senin? Nasıl söylersin o kadına?
Onu çocuğu peydahlarken düşünecektin.
Allah belanı versin seni. Ölümün benim elimden olacak Safiye.
Hadi bir oradan gebertecekmiş. Ateş olsan cürmün kadar yer yakarsın. Sen asıl nasıl kurtaracağını düşün artık.
Cüneyt'i de söyledin mi? Cüneyt'i de söyledin mi?
Hayırdır Yeter anne? Ne yapıyorsun burada?
Sen gelsene benimle.
Niye geldik buraya Yeter anne?
Gülsüm burada doğurdu.
Niye şaşırmadın? Hı? Niye ne Gülsüm'ü ne doğurması demedin? Ha? Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Cüneyt sen ne yaptın? Ne yaptın sen? Ne istedin kızımdan? Gülsüm senin kardeşin be. Kardeşin. Hiç utanmadın mı? Nasıl kandırdın onu? Ha? Nasıl kandırdın? Ne sözler verdin? Karımı boşayacağım, seni alacağım mı dedin ha? Allah cezanı versin Cüneyt. O benim biricik kızım. Gözümün nuru. Ben onu kendi ellerimle telli duvaklı gelin edecektim. Kınasını yakıp, alnından öpüp sevdiği adamla gönderecektim. Utana sıkıla anne ben hamileyim dediği anı bekleyecektim. Sen Gülsüm'e, sen benim hayallerime ne yaptın Cüneyt? Yazıklar olsun. Allah senin cezanı versin, cezanı versin. Allah hepinizin belasını versin. Ne istediniz bizden? Sen de mi? Sen de mi hor gördün Cüneyt? Yeter'in kızı deyip horladın mı kızımı? Ah, sen ne yaptın Cüneyt? Sen ne yaptın? Ferhat duyunca seni öldürecek. Biliyorsun değil mi?
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.